Hocam daha önceki videolarda biz kendi videolarımızda reklam almayacağız, para kazanma olayına hiç girmeyeceğiz demiştik. Fakat şu an bizim videolarımızda da reklam çıkmaya başladı. Bununla alakalı açıklama yapar mısınız hocam?
Tabii bu reklamı gören kardeşlerimiz, dinleyenlerimiz belki diyor ki ya birkaç hafta önce hocamız dedi ki biz reklam almayacağız, para kazanmayacağız. Acaba para kazanmaya mı başladı hocalarımız falan? Asla böyle bir şey değil. YouTube yayın politikasını değiştirdi. Artık bizim elimizde değil, bizim Ali Küpelioğlu şeyinde de var. Başka siteler, almayan sitelerde de ilk video girişte YouTube kendi yayınlıyor. Bizle alakası yok yani. Yani biz reklamı açmış değiliz. YouTube şunu diyor, ben sana hizmet ediyorum diyor. Senin videolarını dünyada diyor, her yerde yayıyorum diyor ben. Kusura bakma diyor, ben de diyor buradan bir şey kazanacağım diyor. O bizim isteğimizin dışında efendim bir reklam yayınlıyor. Bunu böyle söylemiş olalım. Bu soruyu sormuşken şunu da söyleyeyim. Bizim genelde ikişer üçer dakikalık bu soru cevap videolarımız çok dinlendi elhamdülillah. Dinleniyor, bizden çok istiyor. Ancak hala bazı kardeşlerimiz hocam uzun sohbetleriniz yok mu diyor. Hani vaaz dinlemek istiyor. Ben buradan bütün kardeşlerime şunu söylüyorum. Evet, bir noktaya kadar gelindi burada. Birbirimizi tanıdık, sevdik birbirimizi. Bizi sevdiniz, biz de sizi çok sevdik. Gönülden sevdik. Bir aile olduk burada. Bunun bir üst sınıfına geçelim diyorum ben. Bir üst sınıfına geçelim. Yani bu ikişer üçer dakikalık bu beraberliğimiz olmasın. Bir üst sınıfı nedir? Bizim uzun video çalışmalarımız başladı. 15 tane pazar sohbetimiz oldu elhamdülillah. Ali Küpelioğlu Instagram sayfasında o 15 tane 40'ar 45'er dakikalık sohbetlerimiz var. Haftada bir sohbet dinlenecek. Yani şimdi birikti ama bunu bir sıraya koyalım. Her hafta 45 dakika bir sohbet dinleyelim. Sohbetlerimizin mahiyetini siz çok iyi biliyorsunuz. Biz siyasete karışmayız, biz insanların üzerinden konuşmayız. Biz sadece kâle Allah, kâle Resulullah, tefsir, hadis, nuzul sebebi ve içimizden geçen şekilde konuşuruz. Bunu biliyorsunuz. Ve bir üst sınıf bu. Yani çok iyi olacağına ben inanıyorum. Çok bereketli olacağına inanıyorum. Hocam ben Instagram'ım yok diyorsanız Mimar Sinan sizin sitenizde o bir bölüm topluluk bölümünde miydi? Topluluk bölümünde bazı şimdi interneti çok güzel kullanan kardeşlerimiz ben bu konuşmayı yaparken şöyle işaret ediyor. Hemen şey çıkıyor. Biz daha o noktaya gelemedik. Ama biz şimdi adresi şöyle söyleyelim. Mimar Sinan sitesinin üst tarafında videolar falan var. Orada topluluk, oraya giriyorsunuz. Orada Ali Küpelioğlu hocanın uzun videoları bu linkte ulaşabilirsiniz. Linki orada duruyor.
Videonun altında da olur. Yani buna abone olursak YouTube'da da bir hanım kardeşimiz Ankara'dan gayretli bir kardeşimiz biz ilgilenemediğimizden dolayı uzun videoları indiriyor. Ali Küpelioğlu diye bir site kurdu. Uzun videolar, pazar sohbeti YouTube'da da var ama o kanalda. Onu da aynı Mimar Sinan'ı takip ettiğiniz gibi onu da takip ederseniz her hafta bir pazar sohbeti dinlemiş oluruz. Bir üst sınıfa geçmiş oluruz. Bizim arzumuz bu. Beraberliğimiz 2 dakika 3 dakika olmasın. Gelin haftada 40 dakikalık beraberliklere de kavuşalım diye ümit ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.